Müzik şehrin kalbinde Uncalı'da.
Halk için çok faydalı oluyor. Sonuçta insanların da mutlu anlara ihtiyacı var.
Vatandaşın hele hele şu ekonomik koşullarda müziğe, sanata inanılmaz ihtiyacı olduğu bir dönem. Böyle bir etkinlik gerçekten çok çok verimli.
Tatil amaçlı buraya geldim. Sesi duyduk geldik. Gerçekten çok güzel. Farklı bir hizmet. Hoş dakikalar geçirttiler bize. Çok mutlu oldum.
Ben Hilma'dan buraya geldim. Oradan buraya geldik izlemeye değer. Ben çok teşekkür ederim Muhittin Böcek Başkanımıza. Tekrarlarını bekliyoruz.
Harikaydı.
Antalya için çalışıyoruz.